Sınavdan bahsetmek istiyorum. Eğitim süreçleri, sınav süreçlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öğrencilerimizin hayatında tabii ki sınav var, vazgeçilmez bir şey. Sınav sistemi olduğu sürece bu konuyla ilgili sıkıntılar da mutlaka olacaktır, devam edecektir. Şimdi sınav sürecinde her çocuk tabii ki kendine özgü özellikleri olduğu için farklı tepkiler gösterebiliyorlar. Hepsinin buna verdiği tepkiler farklı olabiliyor. Kimisi çok heyecanlanabiliyor, kimisi daha sakin kalabiliyor. E, sınav süreçlerine bakalım. E, şimdi sınav kaygısı e, tamamen tabii ki sınav durumuyla ortaya çıkan e, bir kaygıdır. Bu kaygı e, kişinin sınava yeterli şekilde hazırlanmasına ve başarılı olmasına engel olabilir. Sınav kaygısı ile ilgili belirtiler de genellikle iki türlü ortaya çıkar. E, şimdi sınav kaygısı e, aslında iki türlü e, olabiliyor. E, bazı öğrenciler e, çok çalışıyorlar. E, çok çalıştıkları zaman işte beklentileri de yüksek oluyor ama çok çalıştıkları için kaygıları da daha fazla artabiliyor.